Karnım çok acıktı. Bakalım dolapta neler varmış. Portakal suyu, mandalina, yumurta. Bunları istemiyorum. Acaba kendime tost mu yapsam? Ha? Bu da ne? Çikolata! Sevcan demek buraya saklamış. <laughs>
Ah, bir sabah kahvesi yapayım. Yanına da ufak bir çikolata yiyeyim. Güne güzel başlayayım. Günaydın Mira. Mira? Ne yaptın sen?
Çikolatayı buldum. <laughs>
<laughs> Mira, demek ki çikolatayı iyi saklayamamışım. Kahve içmeme de gerek kalmadı. Uykum birden açıldı.
Çok güzel bu çikolata Sevcan.
Çikolatanın hepsini mi yedin Mira?
Evet, çok acıkmıştım. Bu da son parça. <laughs> Bu çok güzel bir şey. Niye saklıyorsun ki?
Evet, çikolata çok güzel ama çok fazla tüketirsen de zararlı. Yani bir parça yiyebilirsin ve aç karnına değil, tok karnına.
Karnım doydu. O zaman bu parçayı da yiyebilirim.
Umarım karnın ağrımaz ve yüzünde minik minik alerjiler çıkmaz.
Çıkar mı ki?
Yani olabilir tabii. Benim teyzem bir kere çok fazla çikolata yemişti. Sonra karnı ağrımıştı.
Bir daha hiç yemeyeceğim o zaman.
Canın çekerse ufak bir parça yiyebilirsin. Ondan bir şey olacağını sanmıyorum. Hadi gel üstümüzü temizleyelim. Gel bakalım. Önce saçını toplayalım. Sonra şu elini yüzünü yıkayalım. Dün banyo yapmıştın. Saçların pislenmesin. Biraz sabun.
Köpürt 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 köpürt. <laughs> Köpükler oldu.
Kapat ağzını. Yüzünü de yıkadık. Şimdi güzelce durulayalım.
<laughs>
Güzelce kurulayalım. Üzerindeki çikolatalar daha fazla kurumadan yıkasak iyi olacak. Hemen elde yıkayalım. Hemen üstünü giydirelim, üşüme.
Hazırım. Hadi birlikte yıkayalım Sevcan kıyafetlerimi.
Sen burada otur, beni izle. Üstün ıslanmasın. Bir de senin deterjanından koyacağım çocuklar için. Çitilemeye başlayalım.
Sevcan, çıktı mı çikolata lekeleri?
Duruladım ve çıkmış gözüküyor. Pantolonuna da bakalım. Pantolondaki de çıkmış Mira. Hı? Hava bugün güzel. Rüzgar esiyor. Hemencik kurur. Hadi bakalım. Şuradan. Bahçeye çıkıp asabiliriz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Geliyorum Sevcan.
Kızlar, bu ev şeklinde bir beşgen. Bu 6 tane kenarı olduğu için altıgen. Bu yamuk, bu oval. Şimdi sırada kare var. Hop.
Beşgeni hiç unutmayacağım. Ev şeklinde olan beşgen. <laughs>
Bu ise üçgen. Al bakalım. Bunu da ben alayım. Tamam al. Bu da bir daire.
Aa, Derin nereye gitti?
Derin, ne buldun burada? Aa, şekiller. Yine nereye gidiyor? Derin. Derin, burada neler buldun? Burada da şekilleri bulmuş. Başka bir şeyler daha mı var? Orada mı? Bunun içinde bir şey var galiba. Bakalım mı? Aa! Burada da bir şekil çıktı. <laughs> Bütün şekilleri içine koyalım.
Senin sayende içinde şekillerle dolu bir kutumuz var. Hadi Mira'nın yanına gidelim. Mira, bak biz neler bulduk. Aa, Mira nerede? Mira. Mira?
Bakın, ben bir şey buldum. <laughs> Burada şekiller var. Ama parçaları nerede bilmiyorum. Sen biliyor musun Derin? <laughs> Evet, o benim burnum.
Demek Derin'in bulduğu bu şekiller bu puzzle'a aitmiş. Yerleştirelim. <laughs> Üçgen. Oval. Bak buraya oval. Kare. Altıgen. Beşgen. Evet. Bu bir daire. Doğru. Bu da bir yamuk.
<laughs> Puzzle'ı yaptık Derin.
Puzzle'ı tamamladık. Şekilleri öğrendik. Bay bay.
Bay bay. <laughs> Burun. O bir kare. Görüşürüz. Lala, bugün sana meyve ve sebzeleri öğreteceğim. Dur, dur, dur. Göstereceğim, acele etme. Bu kuru soğan. Çiğ çiğ yersen ağzını yakabilir. <laughs> Sana söylemiştim. Aa, Bak, bu da havuç. Sen püresini yiyorsun. <laughs> Bak, bu da turp. Lala, bu da domates.
Dur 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 bakalım. Lalacığım, sen daha çok küçüksün. Domates yiyemezsin.
Ha? Yiyemez mi Sevcan?
Evet Smartıcığım, domates ve hatta çilek yiyemez. Bunlar alerjik besinler. 1 yaşından sonra denemeye başlayacağız. Siz burada ne yapıyorsunuz bakayım?
Ben Lala'ya sebzeleri ve meyveleri öğretiyordum.
O zaman salonda size aldığım şeyi çok beğeneceksiniz.
Hemen geliyoruz. Hadi Lala.
Gel bakalım. Senin önce bir elini yüzünü temizleyelim. Tamam, tamam, tamam.
Sevcan, bunu mu aldın bize?
Evet, kardeşinle birlikte oynayın diye size mini bahçe aldım.
Dur dur, ne yapıyorsun? Ağzına sokma, daha onları yıkamadık Lala.
Smartıcığım, merak etme. Ben kutusundan çıkarttım, güzelce yıkadım. Lala'nın ağzına sokacağını biliyordum. <laughs>
Bakalım bahçede neler varmış. Hop. <laughs> Turp. Ben az önce beyaz turp göstermiştim. Bu da kırmızı turp. <laughs> Havuç. Burada da havuç varmış. O neymiş? Ha, soğan. Ben az önce sana kırmızı soğan göstermiştim. Bu beyaz soğan. <laughs>
Diğer tarafında da çiçekler var. Lale, Papatya ve ayçiçeği. Smartacığım biliyor musun? Ayçiçeğinin içinde hani film izlerken çekirdek çitliyoruz ya, onlar yetişiyor.
Öyle mi?
Evet. Hatta bulabilirsem size belki getirebilirim.
Olur, olur, olur.
<laughs> Hadi siz kardeşinle güzelce oynayın. Ben de içerideki işlerimi halledeyim.
Hadi Lala, onları geri dikelim. Hop. Turpu buraya. Ay, burası değilmiş. Buraya. Havuç. Lale. Papatya. <laughs> Hop, bak Lala aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor. Aşağı iniyor. <laughs> Ayçiçeğiyle oynamak istiyorsun demek ki. Tamam, o sende kalsın. Yeni oyuncağımızı beğendiniz mi? <laughs> Günaydın Sevcan.
Günaydın Mira. Ben de kahvaltıyı hazırlıyordum.
Hamur kızartalım mı?
Yani sabah için biraz ağır olabilir. Fırında yumurtalı ekmek yapalım mı?
Peki, olur. Onu da seviyorum.
Süper. Ben malzemeleri doğrayayım. Sonra sen de karıştırırsın, olur mu?
Yaşasın!
Yeşil biberi de doğrayalım. Yumurtaları da kıralım.
Bir tane daha kırıyoruz.
Biberleri ben koyacağım. Hop.
Lor peyniri de koyalım. Al bakalım, karıştır.
<laughs> Yumurtanın sarısını patlattım. <laughs>
Biraz karabiber.
Tamam, ben karıştırmaya devam ediyorum.
Sen bunu karıştırırken ben de fırın tepsisini getireyim.
Tamam.
Evet, ekmek dilimlerimizi yerleştirelim. Tam burada ekmeğim. Teşekkür ederim. Ben sana göstereyim nasıl yapılacağını. Sonra sen devam edersin.
Bitti.
Süper. Üzerine domates dilimleri de koyalım. Birazcık peynir kalmıştı. Domatesin üstüne koyalım.
Sevcan, bak burası boş Oldu.
Evet Mira. 2 dilim ekmek, bir tane de yumurta kaldı. Aklıma bir fikir geldi. Bu ekmeği kalp şeklinde kesip içine yumurta kıralım mı?
Tamam, olur. Hadi yapalım, yapalım.
Üste kalacak olan ekmeği kesiyorum.
Bunun içine mi yumurtayı kıracağız?
Evet.
Çok güzel oldu.
Birazcık da tuz dökelim. Hı? Tamam. Tepsi fırına gidebilir. Nasıl olacak bakalım? Isısını ayarlamıştım zaten. Pişebilir.
Çok güzel kokular geliyor.
Pişti. Mira çok güzel gözüküyor. Bir an önce tadına bakalım. Ne dersin?
Evet, evet.
Kalpli ekmeğimizi ayrı koyalım. Bu ekmekleri de şu tabağa koyalım, soğusun. Domatesi de dilimleyelim.
Hadi yiyelim.
Tamam. Bu yumurtalı ekmeği senin için keseyim.
Al bakalım.
Ay Sevcan çok güzel olmuş.
Beğendiğine sevindim. Hadi bu biberliden de ye bakalım.
Ay Sevcan bu da çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Görüşürüz.